Birer birer evlerin içine girdiler. Ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin Sosyal Demokratların adayı olarak beş yıl önce bu göreve başladım. Bu süre zarfında hep aklımda bir şey vardı. Hep bunu sizlere söyledim, paylaştım. Ben sizi temsil ediyorum. Sizin kefaletinizi ödüyorum. Bana kefil oldunuz, sizin yüzünüzü kara çıkartmamam lazım dedim hep. Ve Allah'a şükür bugüne geldiğimizde Çanakkale Belediyesi'nin şu anda bulunduğu durum, borçsuz bir belediye, kamuya borcu olmayan bir belediye, gayrimenkullerini, araçlarını büyütmüş, çoğaltmış bir belediye, gelirlerini en üst düzeye çıkartmış bir belediye, yatırımlarını, bütçesini yatırım bütçesi halinde sürdüren bir belediye ve parası olan bir belediye ve itibarı olan bir belediye durumundayız. Neler yaptığımızı sizler birebir yaşayarak görüyorsunuz. Bunları size anlatmam ayıp olur. Bu kentte yaşıyorsunuz. Bu kentte özgürlük içerisinde, barış içerisinde kimseyi dışlamadan, ötekileştirmeden, farklılaştırmadan, hangi, hangi siyasi görüşte olursa olsun, hangi dini görüşte olursa olsun, herkese eşit davranarak, yani sosyal demokrat bir belediye başkanı olarak hizmet ettim. Onun için bu kent barışın kenti. Türkiye'de bugünkü iktidarın yapmaya çalışıp bir türlü beceremediği açılım sürecini bu kent başlattı. Burada Sur Belediyesi ile kardeş kent oldu. Kırkmeşe Köyü ile kardeş kent oldu. Benim akil adamlar geldiğinde söylediğim bir söz çarpıtılmaya çalışılıyor. O sözü sizlerin önünde, huzurunda tekrar edeceğim. Ben dürüst siyaset yapan bir adamım. Kimseyi bugüne kadar kandırmadım. Yalan söylemedim, yalan da söylemeye niyetim yok.
Değerli hemşehrilerim, Sur Belediyesi ile kardeş kent olduk. Kırkbeşe köyüyle Pülümür, Tunceli kardeş köy olduk. Oralara gittik, oradan insanlar buraya geldi. Geçen sene Cumhuriyet Meydanı'nda Kardeş Türküler konserinde Sur Belediye Başkanı'nın eline mikrofon verip hitap ettirdim bu kentte. Var mı böyle bir baba yiğit? Bu kentte toplantıda söylediğim söz şudur. Devlet Kürtlerden özür dilemelidir dedim. Neden? Çünkü burada köyü yakılan, dışkı yedirilen, dili engellenen bu insanları Türk milleti değil, devletin karanlık güçleri yapmıştır. Onlardan hesap sorulmalıdır. Kesinlikle hesap sorulacaktır. Onun için söylediklerimi kimse çarpıtmasın. Sonuna kadar söylediklerimin arkasındayım. Değerli hemşehrilerim, dediğim gibi sizlerle beraber yola başladık. Sizlerle beraber yürüyüşümüz devam etti. Ve bir dönem sonra, bir beş yıl daha sizlerle bu yürüyüşümüzü devam ettirmek için ben yeniden varım diyorum. Çanakkale seninle gurur duyuyor. Çanakkale seninle gurur duyuyor. Çanakkale seninle gurur duyuyor. Sevgili saygıdeğer Cumhuriyet Halk Partililer, saygıdeğer hemşerilerim. Peki neye güvenerek ben bu yola çıkıyorum? Kime güvenerek çıkıyorum? Örgüte güvenerek çıkıyorum. Örgüt sizsiniz. İşte Çanakkale'deki sosyal demokratlar, Cumhuriyet Halk Partililer, sola inananlar, insan haklarına, demokrasiye, özgürlüklere inananlar. İşte bizim arkamızdaki örgüt gücü bu. Onun için burada çıkarılmaya çalışılan dedikodulara inanmayın. Benim örgütle hiçbir sorunum yok. Sizlerle hiçbir sorunum yok. Olamaz. Öyle saçma bir şey olamaz.
Bugün geldim, merkez ilçe yönetimimize müracaatımı yaptım. İnşallah partimizin teveccühünü bekliyorum. Hangi yöntemle olursa olsun, aday saptaması hangi yöntemle olursa olsun ben yine varım. Ben örgütüme güveniyorum, inanıyorum ve onlarla beraber yola devam etmek niyetindeyim. Ve sadece Cumhuriyet Halk Partililerden değil, bu kentin tüm halkından destek bekliyorum. Çünkü onlara iyi hizmet ettiğimi eminim, biliyorum. Ey erkekler, kusura bakmayın ama yine de burada kadınlarımıza sonsuz güvenim var. Onlar, onlar, onlar evlerindeki kocalarını, çocuklarını ihmal edip Cumhuriyet Halk Partisi için kapı kapı dolaşıyorlar, emek sarf ediyorlar. Onların güçlerine sağlık, emeklerine sağlık ve teşekkürlerimi ayrı ayrı sunuyorum. Sağ olun, var olun. Değerli hemşehrilerim, değerli Çanakkale Cumhuriyet Halk Partililer, bu sıcak havada çağrımıza lütfettiniz, şeref verdiniz, katıldınız. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum katıldığınız için. Dediğim gibi her zaman çok rahatlıkla halkın içine girip Cumhuriyet Halk Partisi Belediyesi'nin hizmetlerini gönül rahatlığıyla anlatabileceksiniz. Anlatmakta devam ediyorsunuz zaten. O bakımdan kesinlikle şuna inanıyorum. otuz Mart bin dokuz yüz on dört tarihinde iki bin on dört tarihinde
İşgal yıllarına dön.
işgal yıllarından beri, evet, iki bin on dört tarihinde zafer yine Cumhuriyet Halk Partisi'nin, yani sizlerin olacak. Ülgür Gökhan varsa biz de varız.